Yeah.
Merhabalar Sektörel Yapı TV izleyicileri, ben Şeyma Abay. Her yıl düzenlenen Alaçatı Ot Festivali'ne bizler de bu sene misafir olduk. Birbirinden çeşitli otların düzenlenmiş olduğu ve birbirinden çeşitli otlarla yapılan yemeklerin tadına bakacağız. Bakalım bu sene düzenlenen yarışmada kim birinci olacak? Sürpriz konuklarıyla ve birbirinden renkli misafirleriyle festivali sizlere ayağınıza getiriyoruz. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Festivale nereden katılıyorsunuz?
İstanbul'dan geldim.
Peki nasıl buldunuz festivali?
Çok güzel, çok renkliydi. Her şey çok eğlenceliydi.
Peki festivale geldiniz, ot festivalindeyiz. Birbirinden çeşit, binlerce çeşit otun olmuş olduğu festivalde sizin dikkatinizi çeken, önemsediğiniz otun adı nedir?
Bir tane görmüştüm, çok gülmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam tembel avrat otuydu. <laughs>
Birbirinden renkli bu festivalde siz de çok şık ve çok zarif görünüyorsunuz. Çok renklisiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bunun sebebi nedir? Yeşil yeşil giymişsiniz.
Ot festivali, otları temsilen, otların kraliçesi <laughs> olarak. Yeşili sevelim, doğayı koruyalım. <laughs>
Peki izleyicilerimize buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şeyma Hanım çok tatlı, mutlaka Sektörel Yapı TV'yi takip etmenizi şiddetle öneriyorum. Ve tabii ki de Alaçatı'mıza herkesi bekleriz.
Güzel düşünceleriniz için çok teşekkür ederiz. Biz de sizleri tanıdığımız için çok mutlu olduk.
Rica ederim. Ben de çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Alaçatı'nın yerlisiyim. Adım Nebahat. Burada tanımayan beni yoktur. Bu sakız papatyası biz diyoruz buna. Hiçbir yerde yok. Bir bu yana özgü.
Alaçatı'ya özel.
Evet. Dağlara çıkıyoruz, topluyoruz. Her yerde var. Ama başka bir yerde yok. Tek burada var.
Kolay gelsin. Nasıl geçiyor festival?
Çok güzel geçiyor, eğlenceli geçiyor.
Maşallah bolluk bereketlilik.
Amin inşallah. Güzel, çok güzel. Her şey devam ediyor.
Evet, Türkiye'nin en renkli insanı şu an Alaçatı'ya geldi. Buraları renklendirdi, buralara bir enerji verdi. Buralara bir mutlu etti, gönüllerde tat kurdu, hayalleri süsledi diyorum. Şu an Çeşme'ye doğru gidiyorum. Oraları da biraz renklendireceğim. Akabinde Eskişehir'e geçeceğim. Oradan Antalya, oradan Marmaris, oradan Datça'ya gideceğim. Oraları mutlu edip geleceğim. Sonra da İstanbul'dayım. Hoşça kalın.
İnşallah tekrar görüşmek üzere. Yepyeni festivallerde, yepyeni günlerde.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yeah.